Ve yeni hükümetimizin hayırlı olmasını dilemek üzere bugün zathanenizi ziyaret etmeye geldik. Tüm temennimiz, tüm arzumuz Girne Amerikan Üniversitesi olarak bu süreçte sizlerin başarılarla dolu ve bu süreçte de Girne Amerikan Üniversitesi'nin her düzeyde sizlerle bütünsel bir işbirliğine hazır olduğunu bildirmek üzere huzurunuzdayız. Hayırlısı olsun diyoruz Sayın Bakanım.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Biz de kesinlikle zaten Girne Amerikan Üniversitesi ve ülkemizdeki diğer üniversitelerle her zaman bilimsel konularda işbirliği içerisinde olmayı düşünüyoruz. Hiçbir şeyi kendimiz biliyoruz havasında değil, bilimsel olarak yaklaşıp üstüne gitmeyi düşünüyoruz. Bu konudaki desteğiniz için de ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Zaman zaman demek ki yollarımız hep kesişecek. Birlikte hareket edeceğiz.
Evet, biz özellikle bu yılı Doğa ve Çevre Yılı olarak ilan ettik. Özellikle son yaşadığımız Yeşilırmak'taki bir deprem bölgesindeki facia ile de ilgili atmak üzere bir takım adımlar, atmak üzere bir takım kararlar da aldık. Bu süreçte bakanlığımızla her türlü istişare içerisinde olmak suretiyle tüm desteği de vermek istiyoruz. Hatta bu yılki 10.000 öğrenci sloganımızda da 10.000 öğrenciyle 10.000 fidanla da rehabilitasyonu sonrası arazinin ağaçlandırılması yönünde de her türlü desteği vermek üzere de gerekli tüm çalışmayı yapmaya da hazırız. Tabii böyle bir karar sonrası Yöneticiler Kurulu ve Senatomuzun Doğa ve Çevre Yılı adımlarının atılacak olması, birçok etkinlik, seminer, sempozyum ve kongreler, çevre ve araştırma merkezinin bünyemizde şu anda kurulmuş olması, bu merkezlerin sizlerle istişare içerisinde olacak olması, aynı zamanda bunu destekleyecek olan bir de geçtiğimiz aylarda son 6 ay içerisinde kurmuş olduğumuz Sualtı Araştırma Merkezi Akdeniz'in Amerika bağlantısıyla birlikte burada gerek deniz suyunun, gerekse biyolojik yaşamın, gerekse arkeolojik sualtı değerlerinin ortaya çıkmasıyla ilgili çok yönlü çalışmaları olacak. Zaten şu anda 12 istasyon kurduk kuzey bölgesinde, şu anda yani Girne ve Karpaz arasında. İki teknemizle ve araştırma ekibimizle sürekli bu alanlarda araştırmalarını yapıyorlar. Verileri sürekli olarak topluyoruz. Herhangi bir şekilde kamuoyuyla da bugüne kadar herhangi bir paylaşım içerisinde olmadık. İşte en son Salamis'teki o süreçte de bir takım çalışmalarımız oldu. Hatta ilk katıldık, ilk değerlendirmeleri orada bulunduk. Önceki hükümetimizle de paylaştık o verileri. Toplantılara katıldık aynı şekilde. Geliştirmek arzusundayız. Üniversitemizin bünyesinde çok değerli. Teşekkür ederim.
Çevre konusunda özellikle öyle düşünüyorum. Bunu geliştirmek lazım.
Doğru.
Oldukça
Türkiye'den uzman arkadaşlarımız, yani uzmanımız var.
Hı hı.
Biz sahilindeki denizin az önce Serhat Bey'in de bahsettiği kirliliği, biyolojik yaşam, florası, faunası, deniz için, deniz, Girne'nin sahilleri ve kuzeyin sahilleri kirlidir. Bütün bunların haritası, bütün bunların